Erişkin insan vücudundaki yağ hücre sayısı sabittir. Ergenlikten sonra yağ hücresi sayısı artmaz ancak yağ hücrelerinin hacmi artar. Bu da kilo artışıyla sonuçlanır. Beslenme alışkanlıkları, yaşam biçimi insanların kilo alıp vermesinde önemli faktörlerdendir. Fazla kilolardan kurtulmak için uygun diyet, egzersiz ve düzenli bir yaşam tarzı şarttır. Ancak bu şartları yerine getiren kişilerde bile kaybolmayan inatçı yağ birikimleri olabilir. Özellikle kalça, bel, uyluk dış ve iç tarafları, dizin iç kısımları gibi vücudun belli bölgeleri diyet ve egzersize dirençli yağ birikim bölgeleridir. Bu bölgelerdeki fazla yağlanma diyet ve egzersizle bir ölçüde giderilebilir. Fakat daha fazla egzersiz ve diyet bu bölgelerdeki incelmeye yol açmayacağı gibi vücudun genel metabolizmasının bozulmasıyla sonuçlanır. Dolayısıyla liposuction burada devreye girer. Biraz önce bahsettiğimiz bu dirençli bölgelerin fazla yağ miktarını ortadan kaldırmak için bu bölgeler uygulanır. Ayrıca liposuction diğer vücut kontür düzeltme ameliyatlarında, örneğin karın germe ameliyatında ya da meme küçültme ameliyatında yardımcı bir işlem olarak da kullanılabilir. Liposuction teknik olarak, temel olarak vücudun belli bölgelerindeki yağ birikimlerinin özel vakum sistemleriyle veya özel enjektörlerle emilerek vücuttan yağların uzaklaştırıldığı bir ameliyattır. <clears throat> Kesinlikle bir zayıflama ameliyatı değildir. Daha çok kontür düzeltmek amaçlı kullanılır. Bu ameliyatta hacmi artmış, diyet ve egzersizle dirençli yağ dokusu vücuttan uzaklaştırılırken aynı zamanda mevcut yağ hücrelerinin sayısı da azaltılmış olur. Bu da ileride tekrar kilo alımı durumunda bu bölgelerde aşırı yağ artışını engelleyecektir. Liposuction ile derin katlardaki fazla ve inatçı yağ birikimleri uzaklaştırılırken son 10 yıl içinde geliştirilen yüzeyel liposuction ya da liposculpture tekniği ile aynı zamanda kontür düzensizlikleri de ortadan giderilir ve inatçı ve ciddi sarkıklıklara yol açan selülit ve benzeri durumların da yok edilmesi ve ortadan kaldırılması kolaylaşmış olur. Ameliyat hastane koşullarında uygun bir ameliyathane ve anestezi uzmanının eşliğinde yapılmalıdır. Lokal anesteziyle ya da sedasyon anestezisiyle de yapılabilir ama çok sınırlı alanlarda uygulanabilir. Ameliyatta vakum uygulanacak bölgenin durumuna göre aşağı yukarı ameliyatın süresi 1 ila 3 saat arasındadır. Yine ameliyatın büyüklüğü ve ameliyat alanının genişliğine bağlı olarak hastanede yatmadan aynı gün içinde taburcu edilebilir hasta veya bir gün hastanede kalması gerekebilir. Hastanın dengesini ve vücut fonksiyonlarını bozmayacak şekilde maksimum 3-4 litreye kadar yağ alınabilir. Fakat serum ve kan desteğiyle verilerek daha fazla alınması da mümkündür. Ancak bu cerrahın tercihiyle ilişkilidir. Ameliyat sonrası genellikle rahat geçer, ağrı oldukça azdır ve ilaçlarla giderilebilir. Ameliyat sonrasında vakum uygulanmış alanlara özel bandajlar ya da korseler uygulanır. Vakum uygulanmış alanlarda morumsu renk değişiklikleri, şişlikler, karıncalanma ya da yanma hissi olabilir. Bunların hepsi geçicidir.
Sonrasında, ameliyat sonrasında iz yok denecek kadar azdır. Sadece liposuction kanüllerinin ki bunlar 2-4 milim kalınlığındadır maksimum. Bu kanüllerin giriş deliklerindeki çok ufak izler mevcut olacaktır ki bunlar da uzun dönemde belli belirsiz hale gelecektir.